Arkadaşlar merhaba. Bugünkü videomuzda Google Earth Engine'de orman örtüsü analizini yapacağız. Arkadaşlar, Google Earth Engine kodlar Drive linkinde var. Buradan arkadaşlar kodlara ulaşabilirsiniz. Google Earth Engine'e bunu yapıştırdığımızda arkadaşlar, run dediğimizde gördüğünüz üzere arkadaşlar orman örtüsünün olduğu alanları direkt koyu yeşil olarak, açık yeşil biraz daha seyrek olanlar gösterdi. Buradan da arkadaşlar indirebilirsiniz bu veriyi. 2024 verisine göre, Moody's verisine göre analiz edilmiş hali arkadaşlar. Gördüğünüz üzere yoğun olan yerler, az yoğun olan yerler ve orman örtüsünün olmadığı. Bir de ayrıca bir verimiz daha var. Burada da %60'tan fazla, yani piksel yoğunluğunun %60'tan fazla olan kısımları da ayrıca çıkarttık. Burası da yoğun bitki örtüsünün olduğu alanlar olarak da düşünebilirsiniz. Uydu görüntülerinden de bunları doğrulama yapabilirsiniz arkadaşlar. Oldukça kullanışlı bir veri. Buradan istediğiniz gibi çekin, haritanızı yapın. En güncel verilerle yapabilirsiniz. Bu sadece 2024 için değil, 1990, 2000, 2010, 2020 bunlara göre de mesela orman örtüsünün değişimini de bulabilirsiniz arkadaşlar. Buradan arkadaşlar 2000 Türkiye'nin sınır verisini aldık. Bunu dediğim gibi asset kısmından da kendiniz de kullanabilirsiniz. İsterseniz il bazında da yapabilirsiniz. Moody's'in ağaç örtüsü verisi var arkadaşlar. Bu 250 metrelik çözünürlükte 2000 yılından itibarenmiş. Şuradaki percentage tree cover dediği kısım arkadaşlar orman örtüsü yüzdesi olarak geliyor. 2024 verilerini aldık Ocak'tan Aralık'a kadar. Onların mean verilerinden, ortalama verilerinden çıkartıyoruz. %60'tan fazla piksel yoğunluğun olduğu yerleri de yoğun orman olarak aldık. Çıktı olarak da 250 metrelik çıktı olarak veriyoruz arkadaşlar. Oradan da bakabilirsiniz hangi yıllar arasında bu verilerin olduğuna Moody's'in girdiğinizde Terra Vegetation'a. Oldukça işinize yarayacak bir kısım arkadaşlar. Dediğim gibi Google Earth Engine kodlar kısmından bu kodları indirip istediğiniz gibi de kullanabilirsiniz. Dinlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar.